Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'e tarihi şok. Filistinli direniş grubu Hamas'ın silahlı kanadı El Kassam Tugayları'nın cumartesi sabah erken saatlerde yedi farklı noktadan İsrail'e başlattığı Aksa Tufanı operasyonunun ardından kırk sekiz saat geçerken savaşçıları ele geçirdikleri bölgelerden çıkarmayı başaramayan İsrail güvenlik birimleri yeni takviyelerin de gelmesini engelleyemiyor. Uzmanların uzun yıllardır İsrail'in yaşadığı en büyük güvenlik ve istihbarat zafiyeti olarak nitelendirdiği operasyonla tamamen paralize olan İsrail ordusu kontrolü sağlayamadı. Kamufle olup sürekli olarak yer değiştirdikleri kaydedilen savaşçıların girdikleri çoğu noktayı ellerinde tutmalarının yanında yeni bölgelerde ele geçirdikleri belirtiliyor. Yeni ele geçirilen bölgelerle direnişçi gruplar Batı Şeria ile aralarında sadece on kilometre kaldığını kaydetti. Ülke içerisindeki ölü sayısının yedi yüze çıktığı İsrail, cevap olarak Gazze'deki sivil yerleşimlere bomba yağdırmaya devam ediyor. İsrail kaynakları esir sayısının ise tahminlerin çok ötesinde olabileceğini söyledi. Olaylarda İsrail ordusu ve polisinden çok sayıda üst düzey ismin de öldürüldüğü açıklandı. Öte yandan dün sabah saatlerinde Lübnan'daki Hizbullah mevzilerinden İsrail işgali altındaki bölgelere yönelik roket saldırısı çatışmanın genişleme ihtimalini ortaya çıkardı. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin Kassam Tugaylarından yapılan açıklamaya göre Filistinli silahlı güçler cumartesi gece ve pazar sabah saatlerinde İsrail işgali altındaki bölgelere sızmaya devam etti. Grup, İsrail yerleşim alanları Ofakim, Sderot, Yad Morşedi, Kfar Aza, Beri, Yetet ve Kisufim'deki Filistinli silahlı unsurların mühimmat ve teçhizatla takviye edildiğini ve muharebe alanındaki savaşçıların yenileriyle değiştirildiğini belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.